Merhabalar, ben Hazer Amani. Yine Lassa ile sağlam lezzetlerde, evde sağlam lezzetlerde bugün size tamamıyla uydurduğum bir tavuk yemeği yapacağım. Bu tavuk yemeğini nasıl uydurdum? Aslında şöyle. Bugün akşam hadi dedik ki tavuk yapalım. Dolapta birazcık buzlukta tavuk göğüs vardı. Onları çıkardım. Sonra baktım sebzelere, işte kerevizim var, patatesim var, 4-5 tane mantarım var, bir tane kabağım var, soğan zaten var, sarımsak. Nasıl yapsak, nasıl yapsak bunu derken aklıma bir şey geldi. Aklıma gelen de şu. Aslında benim çok sevdiğim, genelde kuzu etiyle yapılan elbasan tava var. Ben dedim ki elbasan tava gibi böyle yoğurtla karıştırıp üstüne bir harç yapacağım ve fırında bitireceğim bir sebzeli tavuk yemeği neden yapmayayım? Şimdi de tam onu yapıyoruz. Şuradan başlayalım. Bu hangisiydi?
Bu hakaniye.
Hakaniye. Ekşili köftemiz.
Ekşili köfte, mengen, patlıcanlı, dana etli.
Patlıcanlı dana etli, biberli.
Evet, biberli, çağ biberli. Buna tiran diyoruz biz.
Tiran.
Evet.
Tamam.
Kuzu tandır. Şu ıspanak mesela granete edilmiş. Bu çok güzel, börek gibi böyle. Ispanaklı börek gibi.
Ispanak graten, sonra Elbasan çok.
Elbasan danadan diyoruz.
Danadan elbasan bu da. Gerekli olan malzemeleri az önce saydım size. Hemen soğanımızı keselim. Bakın bayağı iri parçalar halinde doğruyorum. Benim bu kadar iri doğradığımı göremezsiniz. Fırınlanacağı için bir parça dişe gelsin soğan diye aslında bunun bütün amacı. Sarımsaklar, bir adet pırasa. Onlar da sirkeli suda bekliyor. Normalde ben mantarları hiç yıkamam. Ya soyarım ya da güzelce silerim. Silmek en güzeli ama şu Covid döneminde ne yazık ki sirkeli suda bekletmem gerekiyor artık. Ama mantarı çok fazla suda bekletirseniz de sünger gibi bir yapısı olduğu için bütün o pis suyu da her şeyi de çekecektir ama benim yaptığım gibi eğer 5 dakika koyuyorsanız herhangi bir zararı yok. Kerevizimiz. Burada kök sebzeleri, yani kereviz ve patatesi önden bir parça haşlamak istiyorum. Çünkü fırında bitireceğim bu yemeği en son. Onları da şöyle iri iri doğruyorum. Ha, bu arada elbasan tavanın içerisinde bu kerevizler, patatesler olur mu? Koyarsanız olur. Ama normalde olmaz. Kerevizi. Patatesleri de iri iri doğruyorum.
Pişme zamanları kerevizle neredeyse aynı olacağı için aynı suda ikisini de haşlıyorum. Birazcık tuz atacağım şimdi. Bu patates ve kerevizin haşlama suyuna. Ve kapağını kapattık. Tamam. Şimdi gelelim tavukları nasıl pişireceğimize. Aslında önden sadece şöyle güzelce bir mühürleyeceğiz. Bir parça zeytinyağı, iri parçalar halinde kestiğim tavuklar. Bu sıçramaya engel olmak için bol tuz atın. Biraz karabiber, pırasa, soğan ve sarımsak. Hepsi girdi içine. Bunlar renk alana kadar bir parça böyle pişecekler. Ben mantarları kesiyorum. Aslında amaç burada dolapta az az kalmış olan bütün sebzeleri kullanmaktı ki kullanmanın en güzel yöntemi de ya güzel bir türlü yapacaksınız ya da benim gibi türlünün biraz parçasını. Kullanmadığım şu ana kadar tek sebze kabak. O da çok çabuk pişiyor, o yüzden onu artık en son diğerleriyle beraber kullanacağım. Birazcık kırmızı biber de atayım buna. Evet, bunu ateşin altında kısıyoruz. Şimdi bunlar yavaş yavaş hafiften pişecek. Tam pişmeyecekler ama tavukların hala içi çiğ kalacak biraz. Çünkü fırında bitirmek istiyorum. Patateslerim ve kerevizim pişecek. Kabağı doğrayacağım o esnada. Ondan sonra hepsini birleştirip sosunu yapıp fırına atacağız. Bir 10 dakika sonra beraberiz.
Evet, gördüğünüz gibi tavuklar, mantarlar, soğanlar, pırasalar ve sarımsak güzelce soteleniyor. Ben ne yaptım? O kerevizin ve patatesin güzel lezzetini de içine katayım diye bu kereviz ve patatesin haşlamakta olduğumuz suyundan bir parça bunun içerisine koydum. Şimdi onun içerisinde sotelendikten sonra onlar da haşlanıyorlar ve biraz daha pişiyorlar. Şimdi gelelim bunun sosunu yapmaya. Bunu isterseniz tarhana da kullanabilirsiniz bu arada. Bakın gördüğünüz gibi bir parça yoğurt, bir ne kadar diyeyim bardak kadar, bir yemek kaşığı un, kesilmesin diye yapıyoruz bunu. Yoğurdumuz çünkü sıcağı fırına girecek. Bir tane de bütün yumurta da kullanabilirsiniz. Bütün yumurta kullanırsanız daha güzel kızarır. Ama ben sadece bir tane yumurta beyazı kullanacağım. Dediğim gibi bugün dolaptakileri bitirmeye çalışıyorum. Amaç o. Güzelce karıştırıyoruz bunu. Un, yumurta beyazı ve yoğurt şu ana kadar. Tuzunu atalım biraz. Bir parça karabiber. Şu anda gördüğünüz gibi pek sos kıvamında değil. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen geldik. Bu patatesin ve kerevizin haşlama suyundan 2-3 kaşık buna ekleme yapıyoruz. Biraz da bu tavukların ve mantarların piştiği sudan ekleme yapıyoruz. Burada önemli olan açıkçası ne kadar daha fazla lezzetli yapabiliriz bu yemeği. Her yemekte olduğu gibi. Şimdi sadece haşlamaya yaramasın o. Bir yandan da sosuna lezzet versin istiyorum ben. Evet, biraz daha karıştırdık. Bence şu anda gayet güzel oldu. Dediğim gibi kabaklarımızı en son koyacaktık. Şimdi fırına atacağımız kabın alt kısmını, kenarlarını şimdi yağlamak için biraz zeytinyağı kullanıyorum. Yapışmasın diye, döküm tava çünkü bu. Altını kapattım. Şimdi ilk başta kereviz ve patatesleri güzelce o fırın kabına aktardım. Bu da kendi başına Bir yemek aslında içerisinde hem proteini olan hem sebzesi olan hem de nişastası, karbonhidratı olan içindeki patateslerden dolayı. İsterseniz patates koymayabilirsiniz. İsterseniz patates altında pişerken onları yemeyebilirsiniz ama bizim yapacağımız versiyonda bu şekilde. Üstüne güzelce o tavuklu karışımı suyuyla beraber koydum. Fırını açmayı unutmayın. 180 derece fırında. Fan çalışabilir bu sefer, hiçbir sakıncası yok. Bunun üstüne beşamel gibi bir beyaz sos da yapabilirsiniz peynirli. O da çok yakışır. Ama biz istedik ki biraz daha böyle sağlıklı beslenelim, daha sağlıklı bir yemek olsun. Son olarak da sosunu üzerine güzelce döktük. Evet, şimdi tek yapmamız gereken fırın güzelce ısınınca ben üstüne biraz da pul biber atmak istiyorum. Daha güzel kızarsın. Fırın ısınınca bunu kapağını kapatacağım. En az 20 dakika kapağıyla 10 dakikada kapağını çıkartıp pişireceğim. Biz şu etrafı bir ortalığı toparlarken o da fırına girmiş olur. Fırından çıkarken yeniden beraberiz. Gördüğünüz gibi artık bu tavuklu türlü üstünde de elbasan tava sosu olan tavuğumuz hazır. Yine fırını bir parça aralayıp o sıcak hava buharı gittikten sonra tabii ki mutlu tavuk kokusunu aldığı anda hemen bizimle. Oh, çok güzel kokuyor. Bakın gördüğünüz gibi bu tavuğun içerisindeki pişme suyu, yumurta beyazı, yoğurt ve un karışımı çok güzel böyle bir sos gibi yaptı bunu. Üstünü kapladı güzelce. Kabakları da en son üstüne atmıştık. Artık tek yapmamız gereken bunun soğuduktan sonra afiyetle tüketmek. Gördüğünüz gibi çok basit bir tarif. Fırında yapın, hemen karıştırın. 3-5 bir şey soteleyin, atın fırına. Güzel bir yemeğiniz hazır. Ben de böyle eldivenlerimle şöyle bir poz vereyim size. <laughs> Sevgiler, görüşürüz.